Hepinize yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Kübra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ling'e yeni gelen kolektör kostümünü inceleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Tekrardan selam arkadaşlar. Bugün Ling'e gelen kolektör kostümünü inceleyeceğiz. Özellikle şunu söylemek istiyorum. altı K'ya falan çıkıyor kostüm. Tabii çok şanssız bir insansanız altı K'nın üstünde bulabilir ama normal şartlar altında altı K'ya alabiliyorsunuz. Ee, kostüm altı K'ya değer mi? Onu da ilerleyen dakikalarda efektlerini gösterdim. Ses efekti vesaire vesaire. Değerlendirip alıp almamaya karar verebilirsiniz. Hoşça kalın. Sizi efektlerle baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, kostümün yürüyüş efekti bu şekilde. Gayet hoş duruyor. W'sunu duvardan inerken kullanırsanız bu şekilde çok güzel bir alan hasarı atıyor. Düz vuruşları bu şekilde arkadaşlar. W'su normal duvar üzerinde değilken bu şekilde ben çok beğendim arkasındaki o kum izi falan. Aynı şekilde duvarın üzerine çıkarken de o böyle bir kum gibi arkasından bir kuşak salınıyor sanki. Çok hoş olmuş. Çok beğendim. Vuruş efektlerinde falan da gayet iyi duruyor. Özellikle sesleri de çok güzel. W'su yine duvardan inerken muazzam gözüküyor. Özellikle ultisiyle birlikte çok müthiş bir görüntü ortaya çıkıyor. Bıçaklarını toplamasını falan slowlatılmış bir şekilde göstereyim size arkadaşlar. Zaten bayılacağınızı düşünüyorum. Yavaşlatılmış bir şekilde ulti efekti bu şekilde. Bıçaklarını toplaması ise çok güzel. Tabii bunu hızlı bir şekilde yaptığımız için oyun içerisinde fark etmiyoruz ama video bu şekildeydi arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, son olarak size Ling'in build'ini göstermek istedim ve bu konu hakkında birkaç tane yorum yapacağım. Şu an Global birin build'ine bakıyoruz. Global birin build'i bu şekilde ama ben bu şekilde tercih etmiyorum. Özellikle amblem olarak, tamam amblem olarak böyle girilmesi normal ve mantıklı. Özellikle öldürme çılgınlığı suikastçilerde bildiğiniz üzere çok iş yapıyor. Ama ben mesela bozulma tırpanı çıkmazdım bu hero'ya. Ya da umutsuzluk almazdım. Her maça göre değişiyor gerçi ama ben Global ikinin build'ini daha çok beğendim arkadaşlar. Daha çok mantıklı geldi bana. Ben de bu build'i kullanıyorum. Amblem olarak bunu girmiş yüksek ve kuru ama ben yine öldürme çılgınlığı girerdim. Build olarak bu şekilde kullanmanızı öneriyorum. Tabii sizin de fikirleriniz varsa bana sosyal medya hesaplarım üzerinden ulaşıp aa, anlatabilirsiniz. Hareket hızı ve zırh delmeye vermişler genelde ama Global iki mesela fiziksel aa, neydi?
Fizikselle zırh delmeye vermiş. Daha mantıklı geliyor bana full hasar gitmek Ling'de. Hani zaten duvardayken A D C, özellikle A D C şampiyonları ya da büyücülere karşı duvardan indiğinizde W attığınız zaman ultiyi attığınızda ölüyor abi. Eğer kar sopası vesaire, doğa rüzgarı çıkmamışsa çok rahat bir şekilde öldürebiliyorsunuz full hasarla. Benim fikrim böyle arkadaşlar. Global birim build'ini yani beğenmedim açıkçası. Böyle kullanmazdım ben. Muhtemelen o da öyle kullanmıyordur. Şöyle bir profiline bir bakalım. Ling oynamış mı? Biraz internetim mi yavaş anlamadım ama. Evet, Ling oynamış. O da bakın bozulma tırpanı tercih etmemiş. Yine canavar avcısı bitmeyen, sonra gök gürültüsü kemeri vesaire gibi birazcık tanklaşmaya yönelik oynamış. Bu şekilde arkadaşlar fikrim, bence bozulma tırpanı bu hero'ya gereksiz. Video bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.